Üç gün önce bundan bölme aldım bu arıdan. Kadrosu kuvvetliydi. Beş çerçeve aldım. Beş tane çerçeve verdim buna tekrar. Güçlü bir arı. Evet. O bölme aldığım arıyı gösterdim sizlere. Bu plastik bal taşıma sandığı. Bundan arı da taşınabiliyor. Böyle buraları delikli, altı da delikli. <clears throat> Bunu dün akşam iki gün ağzı kapalı durdu. Dün akşam bunun ağzını açtım. Buraya koydum. Yani bugün arı uçtu dışarıya. Şimdi yerine kovan koyup bunu ona aktaracağız. Arının mevcudu bu. En dış çerçevede bile ne kadar arı var. Yani bu sistemde mevcut arıyı başka bir yere taşımadan aynı aralıkta bölme yapabilirsiniz. Buna şu arıya görünmüyor da kafeste de ana arı verdim. Onu da bakacağız bugün. Salabilirim. Bir deneyeceğiz. Saldırıyorlar mı, saldırmıyorlar mı? Herkes aralığında bölme yapabilir bir yere taşımadan arılarını. Ama dikkat etmeniz gereken şey iki gün muhafaza ederken kovanın hava alması. Hava bunun alt tarafı da delikli. Yalnız sıcak havalarda yapmayın. Ya da koyacağınız yer gerçekten serin olsun. Yoksa bu bile kurtarmıyor arıyı. Yani beş altı tane böyle yaptım. Bir tanesinde çok arı öldürdük. Arı yandı. Yani serin yerdeydi ama havalar biraz sıcak gitti. Bunu dışarı koydum. Yani karanlığa da koymadım. Ağzını kapattım. Sadece yeri biraz gölgeydi. Güneş almayan bir yere koydum. Durum bu. Şimdi bakalım. Aktarma yapacağız buna.
En bir çerçeve bu. Yavaş hareket ediyorum ki arayın biraz uyuşuk hava serin gibi. Fazladan dökülmesin. Özellikle yavrusu çerçeveleri aldım. Anayı daha çabuk kabul etsinler. Hemen ana memesi dikmesinler diye. Evet, kafes burada. Kafese saldırı yok. Bu da kabul edeceklerine işaret. Hepsini aktardıktan sonra anasını çıkaracağız şimdi. Önce bir plastik kaptan kurtaralım bunu. Bu da son çerçevesi. Evet, içinde biraz arı kaldı. Arıyı da şöyle toparlayacağız. Yine şurada <clears throat> polenli bir çerçeve ayırmıştım. Çok değil ama şu anda polenleri var. Şimdi anasını çıkaracağım. Ana arısı burada. <clears throat> ana, ana kutularını yetiştirdiğim analardan. Senin analarından. Şimdi salacağız. Eğer saldırı olmazsa kabul ediyor demektir.
Evet, ana arıya saldırı emaresi yok. İşçi arılar içeri girdi. Ama ana arı kendini kabul ettirmek için feromon yayıyor şu anda. Böyle bazen ana arılar böyle duruyorlar. Bak şu ana arı şurada. Görebiliyorum. Ağzını biraz daha açsam daha iyi olurdu ama bazen de ana arı böyle hareketliyken arılarla temas edince arılar saldırabiliyorlar. Yani ilk kabul ettirmeler için geçerli bu. Diğer elimde bunu tutuyorum ya, çok şey yapamıyorum ya. Beceremedik. Ana arıyı kaybettik mi? Yok, tamam. Ana arı burada. Şurada. Tam ana arıya bariz bir saldırı yok. Ana arı kendini kabul ettirmek için böyle hareketler yapıyor. Öyle yapınca öyle tahmin ediyorum feromonunu yayıyor. Ya da teslim olduğunu mu anlatmaya çalışıyor. Normalde kabul etmeseler direkt saldırı tepesine biner iğne basardılar. Şu kutudan çıksa dışarıya daha iyi olur. Bakalım çıkacak mı? Ben de çok müdahale etmek istemiyorum. Yani bu şekilde bak.
Evet, hemen hareket haline geçti. Bir tanesi üzerinde dolanıyor ama iğnesini basmıyor. Görebiliyorum. Bir ufak tefek şeyler olabilir. Petekten <clears throat> peteği üzerine çıksa daha iyi belli olur da bir türlü kutudan çıkmadı. Hadi çık artık. Ben de çekim yapacağım diye eğildim. Belim zaten iyi değil. Evet, arı burada. Öyle öldürmeye yönelik saldırı yok. Üç gündür kutunun içerisinde bekliyor. Evet. Ana bak. Evet. Ana serbest şu anda. Herhangi bir onu tutan bir amarı yok. Tamam, bu şekilde kapatacağız. Bak, üzerine biniyorlar ama iğne basmıyorlar. Yani mecbur kabul edecekler çünkü kovanda ana yapacak yumurta da yok. Seçenekleri yok yani. Tamam, şimdilik bu kadar. Bu tekniği siz de uygulayabilirsiniz. Evet, kutumuz bu. Bunda yapıyorum bölmeleri. Şu sırayı bir, iki, üç, en az beş altı tanesini bu şekilde yaptım. Evet. Şimdilik bu kadar.